Çekiyorum.
Yok, şu çimento fabrikasını çekiyorum ya.
Evet. Küfürlü konuşmayayım da sesini çekiyorsun.
Bir zamanlar ilk gördüğümüzde bu çimento fabrikasını şaşırmıştık ya, nasıl bir sistem kurmuş adamlar diye.
Bunu bir ara kaldıracaklardı.
Ee, ilk görünce tuhaf geliyor değil mi?
Şu Barakfaki'nin o sırttan ileriye doğru bir köy var. Oraya taşıyacaklardı.
Ha.
Sonra maliyetli geldi, zor geldi, vazgeçtiler kaldırmaktan.
Ne köydü senin aslında orası?
Şimdi gidince görürüz, aklıma gelmiyor yani.
<laughs> Aksu köyüne doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Tabelada var ismi. Aksu köyüne gitmeden daha geride.
Buradan herkese selamlar. Ferhat abimizin eşliğinde. Şoförümüz Ferhat abi. Co-pilotumuz Kemal Mercan. Öyle gidiyoruz. Şu fabrikayı göstereyim diye çektim size.
Çimento fabrikası.
Çimento fabrikası yıllardan beri otuz otuz beş senedir görüyoruz biz burada böyle değişik bir fabrika.
Aynen.
Yarıca gördük. Burası da işte böyle gene gidiyor Uludağ'ın eteklerine doğru.